Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Year oynayacağız. Evet, Steam'e çıkan bir oyun, uzun zaman olmuştu. Yani bu oyunu hep birlikte keşfedeceğiz. İlk defa giriyorum. Pek az çok bir şeyler baktım YouTube'dan ne yapıldığını falan. Yani yine Dead by Daylight ya da on üçüncü Cuma gibi kaçmak kaçmak gerekiyor. Bir katil var ve beş ya da dört kaçmak için karakter var. Ve biz lazım to-, e, eşyalar toplayalım ve büyük bir garaj varmış. Onu açmamız gerekiyormuş. Neyse ben çok konuştum. Direkt sıra ve tıklayıp ben oyuna geçiyorum. Hadi hiç beklemeden siz direkt izlemeye geçin. Evet, geldik. Ready veriyorum ben. Evet, beş kişiyiz. Bu ne yazmış lan? Porn morn falan ne oluyor lan? Bu arada oyunu ilk defa oynuyorum. Yani kötü oynarsam falan yorumlara kötü şeyler yazmayın. Yani alışacağım ya. Birlikte keşfedeceğiz. Siz biliyorsunuzdur herhalde. Bu yüzden yorumlara yazabilirsiniz ne yapmam gerekiyor falan filan, nasıl daha iyi çabuk alışırım. Waiting for other players. Oyun bu arada İngilizce, Türkçe yok. O kötü. Türkçeyi desteklemiyor. Tamam, sıkıntı yok. İngilizce'de idare ederiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakayım. Let's go. Oyunun sesini biraz kıstım. Çok gelmesin diye sesim daha iyi duyulsun. Ee, ne olalım şimdi ben? Full. Hadi ben scout olacağım. Scout oluyorum. Evet bak geldik. Selam. F bir mi? Hmm. Tamam. Tamam hadi gidiyoruz. Ne oluyor lan orada? Tamam. Search.
Every little bit helps.
Scrap buldum. Hayır. Allah. Lan. Kaç. Kaç kaç kaç. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aman diyeyim ölme. Dur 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 dur.
Lan lan lan. Kaç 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 kaç. Oha. Has. Kaç. Onun. Hayır, hayır. Öldüm. Öldüm. Ee. Oha, ne yaptın sen bana? Ee, medik. Öldün mü? Ee.
No sweat! Raj got this!
Aha, geldik. Kaç. Kaç. Kaç kızım, kaç kızım, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor. Hayır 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 hayır, şimdi olmaz. Aha, örümcekler. Nasıl vuracağım bunlara? Vuramıyorum, kaç. Gelmeyin. Has, hayır.
No, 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 no!
No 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 no. Allah.
Is, is anyone there? I really need help! Seriously! Please!
Please help.
Hey! A little help! I'm down!
Helal. Medik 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 medik. Hayda. Hayır. Örümcekler nerede? Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Şimdi olmaz. Hayır. Lan hayır.
Oh, for real? Again? This thing...
Hayır. Hayır. Şimdi olmaz. Hayır. O tren attı beni. Kaç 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 kaç.
Please! Anyone there? Hello? Come on!
Helalsin.
Bringing the house.
Ne yapmamız lazım anlamadım ki. Onu bir çözemedim ki ben. Hayır. Öldüm ya. Pause alacağım ben tekrar. Anlamadım ki oyunu. Evet, kaçmamız lazım da. İzliyorum bakalım. Waiting for rescue.
Worry. Thanks.
Beni de açın.
Friends forever, right?
Benim kapımı da açın. Ben buradayım. Helal olsun. Geliyor, geliyor, geliyor.
Relax. I'm here.
Arkanda.
Didn't think I'd ever be free again.
Ne yapıyor ki ya bu direktör?
Seems like you need a friend right now.
Hayır. Çekil.
We're close. We're really close.
Hayır, öleceğim.
Opening the gate now. No, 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 no! What the? How is this allowed? No, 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 grab!
Çabuk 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 çabuk. Find the fuel.
Allah. Nereye düştüm lan ben?
I'm back. I'm trying to get back out there. Hello? Anybody? Where is everyone?
Oraya yukarı, oraya yukarı nasıl geleceğim ki?
I'm in here. Someone let me out!
Buradan mı?
Piece of shit is back. I see it on screen. Hey! I'm alive! But I can't get out! Don't sweat it! Someone help!
Hayır.
Ah, ah, no!
Allah.
Shit! I think it's my knee! Somebody help me! Where's my team at? I could use some help! Eh, is anyone there? I really need help!
Yardım edin.
Seriously!
Kaldım. Ver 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 ver. Çıkamıyorum. Peki. Lan. Tuzak atmış.
Fuel. Foolproof game plan.
Ya tuzak atmış ki. Hayır.
Not cool, man! Get your hands off of me!
Öldük sanırsam.
Hey! Hello? Hey, if anyone's out there, I'm being held against my will. This cannot stand. Hello? This is unlawful imprisonment. Let me out!
Evet. Evet arkadaşlar. İlk bölümde bu kadar olsun. Yani oyunu çözerek artık size daha güzel maçlar çıkarmaya çalışacağım. Yani gördüğünüz üzere oyunu bilmiyorum ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Bu yüzden oynayarak daha fazla öğrenmeye çalışacağım. Neyse şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.